Seni daha önce hiç böyle görmemiştim.
Senin sayende bu iyiliğini asla unutmayacağım abi. Sana olan hürmetimin, sadakatimin yok yere olmadığını bir kez daha idrak ettim.
Artık sancağına dönme vakti geldi Bayezid.
Öyle. Sancağıma döneceğim abi. Lakin yalnız değil. Yanımda Hürrican da olacak.
Sonra ne olacak?
Kimselere haber vermeden nikah kıyacağız. Akabinde de hünkârımıza bir mektupla vaziyeti izah edeceğim.
Bu çok mühim bir karar. Farkındasın değil mi?
Her şeyi göze aldım abi. Her şeyi. Sana hürmetim büyük. Lakin ne olur mani olma bana.
Mani olmaya hakkım yok zaten. Bilhassa aynı hatayı ben de yapmışken.
Ne demek bu?
Gel benimle.
Şehzadem.
Mihrinisa Hatun tanıyorsun öyle değil mi?
Hiç tanışmadım. Lakin adını duydum. Rahmetli Kapudan Paşa'nın kızı.
Öyle. Benim müsahibem. Aynı vakitte de nikahlı zevcem.
Nasıl siz...
Teamüller malumunuz şehzadem. Nikahlanmamız münasip değil. Biz de gizlice bir nikah kıydık. Allah'ıma şükürler olsun ki şehzademizden bir can taşıyorum.
Zannediyorum artık sadece bana sizleri tebrik etmek düşüyor. İkimiz de kalbimize söz geçirmemişiz desene.
Kalplerimiz, kalplerimiz bizi tehlikeli yerlere götürüyor kardeşim. Lakin ateşe koşar adım gitmenin bir manası yok. Mihrinisa ile evlendiğimi hünkârımız bilmiyor. Ve asla da bilmeyecek.
Endişelenme. Sırrım bende emniyette.
Bundan endişelenseydim bu sırrı seninle paylaşmazdım kardeşim. Ben asıl senin için endişeleniyorum. Ne kadar dil döksem de Hurican'dan vazgeçmeyeceksin. Madem öyle, bu nikahı gizli tut. Hünkârımızın bunu öğrenmesi ancak Selim'in işine yarar. Başka kimsenin değil. Anlıyorsun beni değil mi?
Ne demek bütün bunlar? Rüstem Paşa yine neyin peşinde?
Şehzademiz Cihangir de bu kadar endişelendiklerine göre vaziyet ciddi demek ki.
Öyle. Rüstem Paşa yeni bir oyun oynuyor. Gizli odaları ifşa oldu malum. İntikam almak niyetindeler.
Amasya eşrafından kimlere mektup yazılmış bilmek istiyorum. Kim ne demiş, ne yazmış iyice öğrenin.
Emredersiniz şehzadem.
Eşrafın ne yazdığını öğrenmeleri için adamlarımı yolladım.
Seni rahatlatmak isterdim. Ancak Rüstem durduk yere Manisa'ya gitmez abi. Allah'tan Cihangir çok geç olmadan haber vermiş.
Haklısın. O bizim saraydaki gözümüz kulağımız.
Bana düşen bir vazife var mı?
Bu meseleden uzak dur kafi. Benim kendime güvenim tam. Bugüne kadar Amasya halkına karşı bir kusurum olmadı. Veremeyecek bir hesabım yok çok şükür.
Orası öyle de Mihri Nisa Hatun'dan bahsetmiş olabilir mi birileri?
Her şey mümkün.
Ben her daim yanındayım abi. Ne olursa olsun. Bir arzun olursa haber vermen kafi. Hatta istersen biraz daha kalabilirim.
Hayır, sen sancağına dön. Bayezid, etrafında her daim bir hain olacaktır. Buna dikkat et.
Sağ ol abi. Hem yardımın hem rehberliğin için.
Yolun açık olsun kardeşim. Müstakbel sultanımız mı demişler? Nasıl olur bu? Bana böyle bir kötülüğü ancak düşmanlarım yapar.
Kendilerince hepsi sizin iyiliğiniz için metiyeler düzmüşler fakat ucunun buraya varacağını akıl edememişler.
Rüstem'in Manisa yollarına düşmesinin sebebi belli oldu.
Öyle. O yazılanlar hünkârımızın şu hayatta duymak isteyeceği en son şeyler.
Şehzadem müsaade ederseniz durumu tetkik etmek için yola koyulayım.
Daha değil Atmaca. Beklemekte fayda var.
Neyi bekliyoruz şehzadem? Bu oyunu bozmamız lazım.
Sabırlı ol Nisa. Daha ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Er ya da geç kokusu çıkar. O zaman bir hal çaresine bakarız.
Hünkârım, Mustafa abimle alakalı mektuplardan haberim var. Bunların müsebbibinin Mustafa abim olmadığına eminim. Başkalarının kendisine atfettiği sıfatlar yüzünden itham edilemez.
Cihangir'im, insanlar sıfatlarını kendileri biçerler. Eğer Mustafa abin kendine o payeyi biçmeseydi, hiç kimse ona bu malum sıfatları münasip görmezdi.
Ben dahi bu halimle hayal kuruyorum bazen hünkârım. Bana nasip olursa ne yaparım diyorum. Kaldı ki o büyük, tecrübeli bir şehzade. O güne hazır olması lazım gelmez mi?
Senin o gün dediğin benim bu dünyadan göçüp gittiğim gündür Cihangir.
Allah göstermesin.
Elbet bir gün göçüp gideceğim. Lakin isteğim o gün geldiğinde oğullarımın en hazırının değil, en hayırlısının çıkmasıdır tahta.
Sen niye geldin buraya? Ulaklar nerede?
Şehzademiz Cihangir yolladılar beni. Sandığı almaya geldim. Kendileri de hediyelerini sandığa yerleştirecekler.
Benim bundan niye haberim yok?
Dün şehzademiz bizzat geldiler buraya. Gerçi siz yoktunuz ama.
Doğru söylüyor usta. Dün şehzademiz emretmişlerdi. Ben size söylemeyi unuttum.
Hey Allah'ım sen bana sabır ver.
Günlerdir çalışmaktan helak olduk usta. Aklımdan çıkıvermiş.
İyi madem. Acele edin bari ağam. Aman dikkat edin başına bir şey gelmesin.
Merak etme.
Hemen götür, şüphelenmesinler.
Güzel kumaş.
Destur! Şehzade Cihangir Hazretleri.
Şehzadem.
Mustafa abime gidecek kaftanı görmek istedim. Hala bitiremediniz.
E, bitti şehzadem. Hatta Amasya'ya yola çıktı bile. E, size haber vermediler. Bir ağa geldi. Siz göndermişsiniz. E, kaftanın içine hediye koyacakmışsınız.
Ne diyorsun? Ne ağası? Ben kimseyi göndermedim.
Ey oğul! İşittim ki beyler, ağalar sana müstakbel sultan diye seslenirlermiş. Bu payeyi kendine yakıştırdığını düşünmek istemem. Zira bunun neticelerinin vahim olacağını bilecek tecrübeye sahipsin. Civarındakilerin hal ve tavırlarına dikkat edesin. Sevginin ve hürmetin mutlak bir hududu olmalıdır. Aksi gerçekleşir. Hudut aşılırsa bu boş sözler gereksiz cesarete sürükler insanı. Sana itimat ettiğimi, gönlümdeki yerinin ayrı olduğunu zinhar unutmayasın. Bu okuduklarını aklına nakşedesin ve doğru yoldan ayrılmayasın. Zira ancak o yol seni aydınlığa taşıyacaktır.
Gel.
Sultanım.
Ne bu halin?
Şehzademize hünkârımızdan hediye gelmiş. Yok yere endişelenmişsiniz.
Ne hediyesi?
Muhteşem bir kaftan yollamışlar.
Kaftan mı? Mustafa'm nerede?
Dairesindeler.
Bence hünkârımız gayet iyi niyetli davranmış. Çok güzel bir kaftan.
Gene de yazdıklarından huzursuz olduğu aşikar.
Giymeyecek misin?
Açın kapıları. Mustafa! Sakın giyinme. Sakın giyinme onu. Çabuk bırak elinden onu. Sana şükürler olsun.
Ne oluyor validem?
Zehirli olabilir.
Bu mümkün değil sultanım. Hünkârımız gönderdiler.
Madem öyle, sen giy. Zehirli mi değil mi anlayalım.
Validem, hünkârımızın böyle bir şey yapacağı nasıl...
Sana giymeni emrediyorum.
Şehzadem.
Hazırlığını yap Taşlıcalı. Payitahta gidiyoruz.
Şehzadem, bir misafirimiz var. Yavuz, git bak bakalım kimmiş.
Bekle.
Yeniçeriler.
Şehzadem, müsaade edin sizden evvel ben konuşayım, siz geride kalın.
Kaderimiz neyse o.
Şehzade Mustafa Hazretleri.
Ferhat Ağa. Demek hünkârımız seni gönderdi.
Hünkârımız İstanbul'a girmenize müsaade etmiyorlar şehzadem. Sancağınıza dönmenizi ve akıbetiniz hakkında verecekleri kararı beklemenizi buyurdular.
Aksi halde?
Tek bir adım dahi atarsanız isyan sayılacak. Ve hünkârımızın fermanı şerifiyle idam edileceksiniz.
Hiç kimse beni yolumdan alıkoyamaz Ferhat Ağa. Savaşa tutuşmak mı istersin? Âlâ. Ben ve yiğitlerim hazırız.
Şehzade Mustafa Hazretleri, cümle Osmanlı mülkünde tek bir yeniçeri yoktur ki size kılıç çeksin. Canımız uğrunuzda, başımız yolunuzda feda olsun.